Binlerce yurttaşın katılımıyla Ankara'da coşkulu bir kurultay gerçekleştiren Milli Merkez Anayasa Forumu toplantıları İzmir'de gerçekleştirildi. Atatürk'te Birleştik sloganıyla harekete geçen Milli Merkez Anayasa Forumu İzmir'in üç ayrı ilçesinde toplandı.
Onların akilleri varsa bizim de bak asil kadınlarımız var. Gelsinler, biz de silah, taş, şey arama, ayakkabı. Ayakkabıyla savaşacağız o akillerle. Bu kadınlarımız bekliyor onları. Lütfen gelsinler.
Şimdiki zaman Atatürkçülüğü öldürmek istiyor. Bayrağımızı kırmak, yıkmak istiyor. Biz Türkçüyüz, biz Atatürkçüyüz. Biz Cumhuriyeti böldürmeyenlerdeniz.
A K P sanki omuzlarımızda bir kambur veya vampiri şeklinde görüyorum ben onu.
Bornova, Seferihisar ve Menderes'te yapılan forumlarda yurttaşlara bölünme anayasasına karşı mücadele yolları anlatıldı.
Sağcılığı, solculuğu bir tarafa bırakıp bir red cephesi oluşturmak durumundayız. Onun için buradayız.
İl il örgütlenerek bölünme anayasasına karşı mücadele kararı alan Milli Merkez toplantısında kadınların mücadeledeki önemi vurgulandı.
Nerede kadınlar var ve öndeler, hem öndeler hem e, heyecanlılar, yürekliler, orada seçim kazanılır. Eğer kadınlar yoksa ortalıkta, orada seçim kaybedilir.
Forumda konuşan İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Tugay Şen, bir Mayıs'ın önemine değindi.
İzmir'de Gündoğdu Meydanı'nda her sene yapılan bir Mayıs'ta bu sene Tertip Komitesi İstiklal Marşı'nı okumama kararı aldı. Buna peki biz Türk milleti olarak, Türkiye'nin devrimcileri, emekçileri, yurtseverleri olarak izin verecek miyiz? Hayır. Vermeyeceğiz. İzmir Cumhuriyet için Güç Birliği karar verdi. bir Mayıs günü saat on dörtte Bornova Meydanı'nda İstiklal Marşımızı gür bir sesle okuyacağımız, Türk bayraklarıyla katılacağımız gerçek bir Mayıs mitingini gerçekleştiriyoruz.
Foruma dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden yardımcı doçent Münevver Aktaş da katıldı. Aktaş, bölünme anayasasının halka anlatılmasında Ulusal Kanal ve Aydınlık Gazetesi'nin büyük bir payı olduğunu vurguladı.
Ulusal kanalı izleyin, ulusal gönüllüsü olun, aydınlık okuyun. Diğer o bize o şeyleri, yapay gündemi dağıt, dayatan medyayı almayın, görmezden gelin.